Şehir Gündem programı olarak Başaran Isı ve Su Arıtma Sistemlerine konuk olduk. Yanımızda Genel Müdür Sayın Zekeriya Başaran Beyefendi bulunmakta. Zekeriya Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Zekeriya Başaran. Başaran Isı Sistemleri ve Başaran Su Arıtma Sistemlerinin Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürüyüm.
Bizlere faaliyetlerinizle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Başaran Su Arıtma Sistemleri iki bin dokuz yılında kurulmuş olup Başaran Grup bünyesinde AQUAMAB markası adı altında faaliyetini başarıyla sürdürmektedir. E, faaliyetlerimiz bireysel su arıtma sistemleri, endüstriyel su arıtma sistemleri, imalatı, ihracatı ve e, yedek parça sistemlerinde ve komponentlarda da belirli ürünlerde ithalatlarını yapmaktayız.
İleriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
E, firmamız şu anda e, bireysel e, su arıtma sistemlerinde imalatlarını, e, yerli üretim oranlarını yüzde seksenlere kadar çıkarmış olup endüstriyel üretimini de kendi bünyesinde yapmakta ve ihracat e, üzerine hedefleri vardır ve bu hedeflerini arttırmak için elinden gelen gayreti göstermektedir şu anda.
Çalışma ekibinizi kurarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tecrübeli ve profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Şu anda Başaran Proje bünyesinde yaklaşık kırk kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.